Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Evet, Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız ve Yengeç Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili yengeçler, bakalım fincanımız bizim için neler söyleyecek. Şöyle koyacağım ortaya, inşallah görünür çünkü tek elimle de telefonu tutuyorum. Şimdi hemen tam ortadaki büyük fareyi görmüşsündür. Resmen bir lağım faresi bakın. <laughs> Lağım faresi derler ya, kocaman fare, bak kuyruğu muyruğu var. Ve farenin üzerinde kocaman bir 2 rakamı yazıyor. Şöyle indirsem daha net görünür mü? Gördün mü? Kocaman bir 2 rakamı var üzerinde. İki vakit içerisinde bu fare kimse, hani böyle ortada laf gezdiren, laf getirip götüren, artık bu kimse herhalde bu açığa çıkacak gibi görünüyor. Şimdi ayın 16'sı gibi. Şimdi şuradan bakacağım mı? Bir dakika. 16 Kasım. Şimdi yani bugünden itibaren, zaten bak farkındaysan şimdiki zaman. Şimdi bugünden itibaren eğer bir dileğin varsa, bak buraya bir mum yakmışsın, bir dilek yapmışsın. Şimdi şu dolunay ritüelleri var ya, belki de bunlardan birisini yaptın ve dileğin inanılmaz bir şekilde kabul olacak gibi görünüyor. Bir kere dileğinin altında güzel bir bolluk bereketin rakamı burada. Burada aile yazıyor. Aileyle ilgili bir dilek mi tuttun? Ailenle, kendinle ilgili bir dilek tutmuş olabilirsin. Evet, etrafında çok laflar, sözler var. Şimdi bak, artık bu saatten sonra kurduğun ilişkilerde ailenle alakalı olabilir, hayatındaki insanla alakalı olabilir <clears throat> ya da böyle iş hayatındaki insanlarla alakalı olabilir. Kurduğun ilişkilerde daha sağlam adımlarla, sağlam, emin adımlarla ilerleyeceksin. Bir kere daha da yapıcı olmaya başlıyorsun. Burada sarılmışsınız, gördün mü birileriyle? Birileriyle sarılmalar, kucaklaşmalar. Şimdi önümüzdeki günlerde bazı böyle manevi konulara biraz daha merak salabilirsin. Evet, manevi konulara. Bak mesela burada oturan birisi var. Görüyor musun bunu bak. Burada oturan birisi var. Burada saçını at kuyruğu yapmış bir bayan. Elinde bir şey var. Böyle sanki bir küre gibi bak elinde. Ya da bir şey içiyor ya da bir küre gibi bir şey var. Şimdi bunlar karşılıklı, bak saçına baksana ne kadar gür ve at kuyruğu yapmış. Bunlar karşılıklı oturmuşlar bu karşısında bir adam, dik dik saçları var adamın. Biraz tombulca diyebilirim. Şimdi bu adam elinde bir şey var. Elindeki şeye bakıyor bir beş vakit içerisinde. Hatta o neyse bak hemen baktığı şeyle alakalı üstünde bir kuş. Burada yanan bir mum. Bir güzel haberler. Şimdi bu adam kimse bundan güzel haber. Spiritüel konulara, manevi konulara yöneleceksin ya. Şimdi böyle şeylere merak sarmış olabilirsin. Belki astroloji gibi. Belki böyle ne bileyim tarot gibi. Belki böyle su falı gibi. Böyle şeylere biraz merak salmış olabilirsin. Şimdi belki de bunları öğrenmek istiyorsun. Hani bu konuya doğru biraz merakın olmuş. Belki bunları öğrenmek, bunlarla ilgili bir dersler almak falan da isteyebilirsin önümüzdeki günlerde. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Eğer bu senin hobinse, hatta böyle bir şeyler yapıyorsan, yani eşe dosta biz de böyle başladık ya şimdi etrafımızdaki insanlara fal bakarak, eşe dosta fal bakarak. <clears throat> Hatta böyle derlerdi, ay söylediklerin inanılmaz, hepsi çıkıyor falan derlerdi. Bakardık haftaya gelirlerdi, ay söylediklerin hepsi çıktı, inanamıyorum sana. İşte bak ben mesela bir kanal açtım değil mi? Belki de sen de benim gibi bir şey yapacaksın. Evet, <clears throat> hatta bu senin hobinse bundan para kazanmaya bile başlayabilirsin. Maddi kazançların artıyor. Özellikle de online belki satış yapıyorsun, belki mağazan var, satış yapıyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Buradan çok güzel gelirler elde edeceksin. Bir kere şanslı bir konuma geliyorsun. İşte ne bileyim kardeşlerden gelecek olan güzel fırsatların olabilir. Kardeşler, abla, eş, dost, bunlardan sana çok güzel fırsatlar gelecek. Sana çok güzel desteklerde bulunacaklar. Yani hayatını olumlu bir şekilde etkileyecekler. Şimdi söylemek istediklerini söyleyemiyorsan, anlatmak istediklerini sanki anlatamıyorsun. Yani böyle bir boğazında düğümlenen bir şeyler var, tamam mı? Bir şeyler konuşmak, bir şeyler anlatmak istiyorsun. Ya birileri kırılırsa diye anlatamıyorsun ya da böyle gizlediğin bir şeyler olabilir. Anlatamadığın, söylemediğin, söyleyemediğin bir şeyler var. Şimdi yapacağın görüşmelerde, konuşmalarda azıcık bir tutuk olabilirsin. İşte söyleyemediğin şeyler var ve söyleyemiyorsun da. Çok zorlandığın zamanlardasın. Ama inşallah bunları gördüğün desteklerle atlatacaksın gibi görünüyor. Şimdi bir kere sosyal çevren, arkadaşlarınla ilgili bir değerlendirme yapmak ve karar vermek aşamasına gelmişsin. Şimdi bu karar aşamasında ne olacak? Bazılarını hayatından gönderebilirsin. İşte yeni gelirler elde etme, yeni arkadaşlarla tanışma, toplumdaki imajını düzeltme. Yani artık nasıl biri olmak istiyorsan karar vereceksin ve o şekilde davranacaksın. Yani başkalarının istedikleri gibi ya da başkalarının doğrularıyla ilerlemek istemeyeceksin. Kendi doğrularınla, kendi aklınla, kendi fikrinle ilerlemek isteyeceksin. Maddi konularda şu ara biraz zorlanabilirsin. O da biraz gereksiz harcamaların artmış olabilir. Gereksiz harcamalar, yanlış yatırımlar yapmaktan da kaçın. <clears throat> Şimdi bir de sizin için artık gerçekleri görme, gerçeklere uyanma zamanı.
Artık kendinizi böyle bir korumaya almak isteyeceksiniz. Gerçekleri göreceksiniz. Arkadan iş çeviren insanları, arkandan yani böyle arkadan iş çeviren, ne bileyim böyle arkandan, hani arkanı kolla dedim ya, işte bunları demek istedim. Artık senin için bir uyanma zamanı. Kendini korumaya al. Bol bol dualar sana iyi gelecek gibi görünüyor. Bir kere duaların, dileklerin kabul olacak. Duaların merak etme Rabbine ulaşıyor. İlişkilerle ilgili yaşadığın takıntılar ve kaostan artık kurtulmaya başlıyorsun yavaş yavaş. Hani böyle senin için yeni bir sayfa açma, yeniden doğma zamanı. Evet. Farelere dikkat. Yeniden doğuş zamanına girmişsin. Yeni başlangıçlar evet zordur ama güzeldir. Merak etme, senin için de güzel olacak. Yeniden doğma sürecindesin. Bir kere kendini küllerinden yeniden doğuracaksın. Bir zümrüdü anka kuşu gibi, tamam mı? Bir anka kuşu gibi küllerinden yeniden doğacağın süreçtesin. Burada ne olacak? Hayatından çıkanların arkasından üzülme. Çünkü artık sınırlarını da belirlemen lazım. Kendine sınırlar koyacaksın. Hayatından çıkanların arkasından üzülmeyeceksin. Çünkü ne oluyorsa bizim hayrımıza oluyor. Bunu da unutmayacaksın. Sıkıntı var, gidiyor. Burada sanki böyle büyük bir, hani böyle roket gibi, füze gibi, bomba gibi bir şey düşüyor bir kere hanene. Gerçekten bomba gibi haberler, bomba gibi bir şeyler öğrenebilirsin. Burada bir kalp çıkmış ama kalbin bir tarafı bak böyle açılmış görüyorsun. Balıklar var, çok güzel, maddi anlamda çok rahatlamalar yaşayacaksın. Bir kere dışarıdan gelecek kısmetlerim var. Bir zayıf bir bayan var, seni çok düşünüyor. Burada bir kalp çıkmış. Bir tarafı sapasağlam, bir tarafı böyle açılmış gibi görünüyor. Açılan taraf yani böyle seni kıran, üzen, sana hoş davranmayan, seni hoş tutmayan insanlardan artık biraz kendini geri çekeceksin gibi görünüyor. Ve güzel temiz yollara gireceksin. Bak şöyle göstereceğim sana. Şimdi bak. Şöyle bak, görüyor musun? Bak bu burnu, kafası, sırtı hem de çift çift baş. İki taraftan ne taraftan bakarsan bak, şu taraftan baktığında büyük bir balık, şu taraftan baktığında büyük bir boğa gibi görünüyor, tamam mı? Çifte kısmet. Burada bir gemi var. Geminin bakar mısın geminin direğine? Sanki burada bir C harfi var. Bu gemi bir miras olayı olabilir. Miras konuları ile ilgili elin güzelleşiyor. Bak şu iki kişi arasında şöyle de bakarsak. Şuradaki iki kişi arasında birisi var, görüyor musun? Yatmış keyif yapıyor. İki kişi kendi aralarında tartışıyorlar, didişiyorlar.
Ama o arada böyle keyif yapan bir insan var. Evet, aradakine keyif yaptırtıp da kendini iyi hissetmesine izin vermeyin. Dediğim gibi arkanızı kollayın. İnsanlara çok fazla güvenmeyin. Hele de bugünlerde. Hele ki ayın 20'sinden sonra tanışacağınız insanlara çok dikkat edin. Sakın sakın güvenmeyin. Sizi çünkü gerçekten yarı yolda bırakabilirler. <clears throat> Aslında ilişkilerde ve ortaklıklarda dengeye gelmeye çalışıyorsunuz ama çok gizli düşmanlarınız var ve buna fırsat vermiyorlar. Şimdi ancak şu konuda bir orta yerde buluşabiliyorsunuz, para konularında. Aşırı derecede duygusalsınız. Bugünlerde dikkatli olun. Duygusallığınızla birlikte yanlış kararlar alabilirsiniz. Sezgileriniz çok güçlü. Evet, şansınız, talihiniz çok güçlü. Planlı olup planlı hareket ederseniz, biraz sorumluluklarınız artmış ama planlı olup planlı hareket ederseniz inşallah hayatınızda güzelleşmeler olmaya başlıyor. Sosyal çevrenizde bazı insanlara hırlanmışsınız diyorum, tövbe estağfurullah. Hırslanmışsınız ve burada karar vereceksiniz. Ya hep ya hiç diyeceksiniz ve hayatınızda hızlı değişimler olmaya başlıyor. Hayatınızdan birileri gidecek ama çok güzel birileri gelecek, merak etmeyin. Hayallerinizi gerçekleştirmek istiyorsunuz. Bunun için mücadele ediyorsunuz ve bu mücadeleleriniz neyse burada çözüm yolları geliyor. Yani mücadelelerinizle alakalı çözüm yolları geliyor. Daha mutlu olacağınız güzel süreçlere giriyorsunuz. Bütün mücadelelerinizin karşılığını alacaksınız inşallah. Sevgili yengeçler, bugünlük de benden bu kadar canlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.